Merhaba arkadaşlar, hepiniz üçün bir YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz.
Bugün ekiple beraber P U B G'de bir tekrardan bir ölme mücadelesi vereceğiz. Ekibi de görüyorsunuz zaten, rezalet, hiçbirinin üstü pantolonu dahi yok.
Fakir fukaraya karıştırma. Kafayı kodum otur şimdi.
Şimdi böylelikle Kolsuz Team'in tamamen dördüncü bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şey var mı hemen hızlıca? Arkadaşlar şu an etkinlik alanına indik.
Atla hadi.
Ekiple bakalım başımıza neler gelecek. Ekip de gram güven vermiyor. Hemen başlayalım.
Beni vurdular.
Kes sesini!
Ömer sesin orada oraya geldi lan.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Silah verin.
Ömer o kadar çok sesli konuşuyor ki ben kendim duyamıyorum şu an.
Ha. Nereye gidiyorsun kardeşim ya? Bir dur. Arkadaşlar Ömer'i sıkıştırdılar burada. Ömer geldiler yanına.
Serkan iki kişinin ayak sesi var.
Numan Krap Kras'a gel.
Yanıyorum. Yanıyorum Fatma.
Kanka bir kişi atladı. Tam karşımızda Onur.
Arkadaşlar yanlışlıkla Arkadaşlar yanlışlıkla üç x Scar'a üç x takmışım.
Şurada kanka.
Ah be ya.
Beni vurdular, beni vurdular.
Ah be arkadaşlar orada
Dört kişi var Serkan burada.
İki kişi var.
ben de bayılttılar Ömerler.
Oğlum bunlar ne? Evet, kolsuz tim müthiş.
Bak. Bot değil oğlum ama sesler geliyor ama hadi gidelim, hadi Allah sonumuzu hayretsin.
Oğlum kafama düşecek hissediyorum ya.
Oğlum gidelim, ne duracağız?
Lan oğlum. Ömer. Devam et, devam et, devam et, devam et,
Hayır beni arkadaşlar
<laughs>
devam et, Ömer devam et.
birini bayılttım şu an operasyon yedi. Gidiyorum, biri beni Onur beni korusan Onur.
Ömer devam et, devam et, Ömer devam et, durma, durma, devam et.
Ha? Ya Numan. Numan niye iniyorsun Numan?
Ya Ömer senin ben amına koyayım seni. Lan adam vurun lan niye niye?
Gel. Kardeşim niye iniyorsun?
Ya.
Bak ben gidiyorum mis gibi. Bak hala sıkıyorlar.
Lan adam vurduğu için düşüyor. Senin ben kafanı
Serkan bekle.
Oğlum orada.
sikeyim ya Ömer ya. Devam edecektik ya. Adamı güzel sıkmıştım ya.
Kardeşim ama içeride adamlar sıkıyor. Sen niye kafanı çıkarmışsın oradan? Dur bekle. Botlar botlar botlar.
Çok güzel bayılttım oradan birini. Benim Onur görüyorsan vur Onur. Çok güzel arkadaşlar, orada da birini indirdim.
Onur kanka arkamda.
Hayır Onur. Onur.
Serkan burada.
Marked a location.
Yapma be Onur.
Orospu çocukları ya.
Arkaladılar beni.
Hayır yedim valla ya. Ömer beni al Ömer.
Gel gel buraya gel. Buraya gelsene.
Arabayla geliyorum. Gel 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 beni gel.
Aman akın gel gel çabuk.
Ömercan.
Kaç Altan kaçıyor. Bizi sikecekler. <laughs>
Ömer'i izleyeceğim, çok merak ediyorum.
Amına koyayım ya.
Ya Serkan.
Adamlar.
<laughs>
Arkadaşlar. <laughs>
Adamlar mermi bile harcamadılar ya.
<laughs>
Arkadaşlar ilk elimize arabanın altına kadar ölmüş bulunmaktayız. Şu anda ikinci roundumuza geçiyoruz hemen. Arkadaşlar şu an ikinci rounda başladık oyunda. Round nerede? Şu an Mortal Kombat oynuyoruz.
Hemen burada el... Oğlum silah verin lan bari bana. Adamlar dışarıda.
Öldük.
Bakın adam.
Silah bulamadım.
Ateş ediyorlar, ateş ediyorlar, help me.
Dur yolcu nereye? Ay ay nasıl sıkıyorlar?
Oo. Sol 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 sol.
Arkada.
Orada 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 oğlum adam.
Patlattım. Süpersin. Jessica.
Arabadan atladım.
Gel gel gel, mermim bitti, mermim.
Arabadan.
Biraz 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 şey var.
Mermi bitti, mermi bitti.
Adam adam yanımızda. Ya oğlum adam yanımızda, adamı öldürecek mermimiz yok ya.
Oğlum yine düştüm lan. Nerede lan bunlar? Ha, bu sefer haşladılar.
Nerede lan? Bas bas bas. Oğlum nasıl ya?
Orospu çocuk.
Abi niye hep bize böyle oluyor ya? Yani hiçbir şeyimiz iyi, iyi gitmiyor yani. Her işimiz ters. Bir işimiz de düzgün olsun da şaşırayım yani.
Suyu.
Oğlum arkadaşlar burada baygınmış ya.
Oğlum sen
Ya ben kafadan vurdum lan, nasıl öldüm ya?
Ben onu vuracaktım, adam böyle dedim.
<laughs> Adam tek ikimizi aldı.
Kardeşim gel yanıma gel ya.
Taşın orada, taşın orada.
Burada burada burada.
nerede lan? Oğlum adama kaç kişi sıktı?
<laughs>
Abi arabaya bin, burası teşkilat. Bunlar bize ağır sikerler. Kurban olayım arabaya bin.
Ya gariban birini görmeyelim ha.
Acımak yok.
Vallahi gariban birini bir görmeyelim.
Bir de bottu yani ha.
Duruyor kanka burada.
Sıkın sıkın.
Araba.
Ben bayıldım.
Oha, herkes nasıl sıkıyor?
Hayır.
Ah!
Oha oğlum.
Oğlum ya, hayır ya.
Ne oldu lan?
<laughs>
Böyle oldu? Ha? Niye?
Niye acaba?
Çünkü içinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var!
Benden bahsediyor.
Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar dörtümüz öldük, üstümüze bomba atladı.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Bomba atladı. Bomba. <laughs> Arkadaşlar bomba üstümüze attı.
Rezile gittik.
<laughs>
Ya bu kadar cenabet bir takım olamaz ya.
İlk defa bu kadar iyi gidiyor.
Vallahi bu kadar cenabet olamaz ya. Arkadaş dört kişiyiz, dörtümüz de arabadayız. Bomba üstümüze attı.
Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım!
İkinci roundumuzda da böylelikle ölmüş olduk. Hemen üçüncü roundumuza geçiyoruz.
Bir şey. Böyle mi olduk şimdi?
Yine bir çatışma bölgesi.
Ha geliyor, arabayla geliyor.
Korkudan buraya girdim.
Şimdi Cercer'i halledecekler.
Oğlum korktum lan, şimdi hepsi bir yandan geldiler.
Kaç!
Kör gözünü sikeyim he mi?
Ölme Karaman.
Bedel ödendi.
Onur ölme. Allah belanı. Yemeyin ha, yemeyin onu. Onur geliyorum.
Bayağı sıktık. Dikkatli olun.
Ben o piçi öldüreceğim.
Şu malın.
Silahım olsa.
Geldi içeri gel, içeri gel. İçeride bir yerde adam.
İçerideyim ben.
Onur adam da içeride. Bayılttım bir Arap'ın birini buradan. Biri burada, biri burada. Oh be, pompalı var, pompalı var. Helal be sana, gel. Dışarıda da var, dışarıda var.
Bir tane sıkıyor direkt dışarıda.
Burada bir ekip sanki.
Bot bot.
Burada birinin daha
Ya oğlum korkmayın yürüyün ya.
her yerde bir şey geliyor lan. Ses var. Aa, sikiyorlar.
Adamlar sağımızda Serkan.
Aa, şu an, şu an önümüzde bir çatışma var. Orada dur, adam çatıda.
Araç araç geliyor, araç geliyor, dikkat et. Araç geliyor, burayı alabilirler.
Birini bayılttım burada.
Numan çat Numan çatışmaya, Numan koş.
Arkadan arkadan dolanıyorum, arkadan dolanıyorum.
Aga le leşlerini çalmaya çalıştım ama çalamadım. Bayağı bir çatışma dönmüş lan burada. Tepeden geldik buraya.
Önümde şu an iki kişi var.
Dikkat et de leş olma da.
Birini.
Serkan bende hiç şey yok.
Numan
Ne yok?
Dürbün.
Adam burada.
Dürbün.
Önümdeki evde şu an.
Numan arkandayım. Numan sana mı sıkıyorlar?
Serkan dikkat et.
Kasma kasma kasma.
Oğlum bende var altı x, gel vereyim sana. Arkadaşlar burada iki kişi öldürdük de
Yok, onu şey
Önümdeki
var ya lan.
yapamam.
evde.
Onu kullanacak.
Onlar öyle hareketler yapma bak, vurur seni çıksa.
Numan adamlar nerede?
Evde evde.
Uy, vurdum birini de. Aşağıda biri, bir alt katta herhalde adam. Altta. Hayır, yukarıda yukarıda yukarıdaki katta.
Üste üste.
Bomba attım.
Kaç.
Gel bas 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 bas.
Baba indirdi.
Herkes öldü mü burada?
Oğlum kimse yok ki, bir kişi değil mi zaten?
Arkadaşlar indirdik, son dokuz kişi kaldı. Adamlar şu karşıda. Alana giremediler. Ona biz onları buradan alana sokmamaya çalışacağız.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani inşallah.
Ya lan onlara verse.
Küfür edeceğiz onlara. Gelirlerse.
Gençler bak, biri burada kalsın işte.
Ömer gösterme Ömer.
Enemies ahead.
Numan sen de şu tepeye git, orada Onur gibi. Bir de şu aşağıdaki bu kısma doğru gitsin.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Yayılın yayılın yayılın.
Aa sıkıyorlar. Yo ben şu alan dışındayım hala.
Tamam gel sen, gel gel içeri gel. Oh, birini bayılttım oradan. Alan vurduysa yaşamaz o. Tepenin oradakini vurdum. En az iki üç kişi daha var. Gelirlerse indiririz buradan.
Dikkatli ol, alan vuracak size.
Bize vurmaz biz.
Dikkatli ol, alan vuracak size.
Biz alandayız. Ha biz alandayız. Onlar da alan dışındalar. Arkadaşlar burada bekliyoruz. Ekip karşıda. Ekibin dizilmesi. <laughs> Ömer burada, Numan, Onur orada.
<laughs>
Burada ileride. Av gibi bekliyoruz, avcı gibi. Son beş kişi kaldı arkadaşlar.
Kuş avlıyoruz.
Da adamlar nerede lan? Birini bayılttım da onun leşi bana gelmedi. Çok üzüldüm ya.
Ben travestiyim.
Nasıl?
Bak dikkatli ol, arkamızda
Onları alana al bak.
Bunlar niye ölmüyor lan?
drop düşmüş.
Arkadaşlar şu an adamlar şu karşı taraftalar.
Enemies ahead.
Ha araba araba.
Bak araba orada. Araba geliyor. Görüyor musunuz mu?
Sokturmayın sokturmayın sokturmayın. Şeyden geldiler, ileriden geliyorlar.
Koşun!
Canları çok düşük. Şeye doğru, şu karşı eve gidin, karşı evlere. Hepiniz oraya alana girin.
Enemies ahead.
Oraya git. Oraya bas, oraya bas. Uç, uçma şeyini kullan. Oraya gidip alanı ortalayın. Şu az önceki oper o az önceki operasyon yaptığımız eve doğru gidelim.
Gideyim. Siz kendinizi feda etmeyin.
Ben en, en üste çıkacağım ben.
Araba var, araba sesi var.
Arkadaşlar sıkıyorlar. Bak.
Araba var.
Bana sıkıyorlar ha, dikkat edin.
Birini öldürdüm burada. Son son bir kişi kaldı. Son son kez bir win alalım. Burada birini indirdim. Tek bir kişi kaldı, o da aşağıdan sıkıyor.
Aa gö
Bayılma bayılma, geldim geldim geldim, sakin. Nerede Numan, gördün mü? Onur sen, Ömer sen sol ileride de Numan şey, Onur sen mükemmel yerden gidiyorsun.
görmedim. Gördüm.
Aşağıdan aşağıdan ilerle. Kaçtı?
Nerede?
Ömer yanda. Ömer yeme kardeş.
Yanımdan kaçtı, gördüm piç. Nereye gitti gör Nereye gitti göremedim ama.
Geliyorum.
Nereye kaçtı o?
İleri de. Adam evin bu tarafında. Çatıda olabilir. Dikkat et. Aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in. Gitme, gitme. Herkes alan ortasına. Herkes alan ortasına git. Gidin alan ortasına. Basmayın, basmayın.
Hiç fark etmez.
Basmayın oğlum, basmayın, basmayın.
Orospu çocuğu bomba
Versin. Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin.
attı.
Oğlum adam hepimizi tek tek avlayacak.
Arkadaşlar adam çatıda.
Amına koyayım. Ben size diyorum ki gitmeyin diyorum. Gitmeyin ya. Adam hepimizi avlayacak tek tek.
Bomba atın. Çatıya bomba atsanıza. Çatıya bomba atın oğlum.
Ben Numan'a kaldım.
Üç kişisiniz. Diğer çatıda. Şeyde. Terasta terasta.
Numan yeme Numan. Şey Ömer yeme.
Ah siktir ya.
Ben öldüm oğlum.
Oğlum
Ben bizim avımıza koyayım. Keşke biz de öyle yapaydık.
direkt çatıda lan adam.
Marked a location.
Ya. Numan basma, Numan basma, hayır.
Sessiz basmayacağım ama bir sakin lan.
Numan sen kal orada.
Help!
Ya abi yapmayın işte amına koyayım ya.
Orospu çocuğu üstüme atladı ya.
Serkan alanı sana verecek. Serkan gitme.
Üstüme atladı amına koyayım, ninja gibi ya.
Arkadaşlar dört kişilik adam tek kaldı. üç kişi indirdi, sadece bir ben kaldım.
<laughs> Serkan da tek kapı.
<laughs> Ya ben, ben yemin ederim var ya o kadar.
Serkan gidiyor. Serkan.
Tamam dur dur amına koyayım, dur dur, biliyorum biliyorum.
Serkan taşlar arkasında dur bak adam.
Bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus!
Ömer gerçek savaştaysan <laughs>
Oğlum ya zaten bok gibi öldünüz. Arkadaşlar ben bunları dedim bak beni bekleyin dedim. Bak adam görecek zaten, indirecek bizi dedim ben bunları da.
<laughs>
Yani hani bok gibi
Arkadaşlar biz bokuz.
Herkes tek tek gitti.
<laughs> yani bok gibi ekibiz amına koyayım.
Arkadaşlarımın amına koyayım.
Ben bir tek ben kaldım kardeş, ben kaldım burada tek başıma.
Bokuz.
Adam ha, alanı evin içine verecek. Ben şimdi evin içine ne yarram yere gideceğim şimdi.
Serkan. Serkan birebir. Serkan birebir. Dünya şampiyonu son dakika.
Bomba atacak piç buradan.
Haydi Serkan.
O kafanın.
Evet, Serkan bekliyor. Serkan bombaya çok alışkın.
Serkan öyle yapma.
Çok iyi dojladı. Çok açıktı ama mükemmel kaç Serkan. Evet. Şu an birebir. P U B G Dünya Turnuvası son bir kişi.
Serkan bir de yanlışlıkla el bombası atıyor musun? <laughs>
Haydi Serkan.
Yes be, helal be.
Serkan! Serkan!
Serkan be!
Sonda <laughs> arkadaşlar sonda win almayı başardık. Bu bizim için tarihi bir zaferdir. Ekipten gelsin bir gel.
Medar iftarımız. Bak bizim
Hemen küçük bir dans.
bizim yüzsüzlüğe bak
We're the best.
Hemen hemen bir zafer dansı sonda.
kutlama yaparken. <laughs>
<laughs> Kol
Patlatın.
Arkadaşlar
Peki Ömer'e
kolsuz tim
bizim yüzsüzlüğe bak.
utanmazlık hala oynaması?
<laughs>
kol kolsuz tim yerine yüzsüz o şey.
Numara asıl numara utanmazı.
Yine birbirimize girdik yine amına koyayım. Arkadaşlar son elimizde Allah şükür e, Allah şükür winimizi almış
Bu kutlama Serkan hakkı. <laughs>
We're the best.
bulunmaktayız. Allah utandırmasın diyelim, ne diyelim. Hemen lobiye geçelim.
We are number one.
Bak bak adamlara utanmazlar.
Arkadaşlar böylelikle P U B G'de dördüncü bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kol sistemi olarak hakkımızı veriyoruz. Rezalet bir ekibiz. <laughs> Rezalet bir ekip olduğumuz çok bariz belli oluyor. Ömer arka odada, Numan diğer odada falan oynadık işte bir şekilde.
<laughs>
Kaybettik. En son elde benim kendi öz yeteneklerim ve gayretim sayesinde <laughs> ancak win alabildik.
Yo bizim de sayemizde bizi adam bizi öldürmeseydi seni öldürecekti.
<laughs> Ya aynen ya. Ee, bu kol sistemi olarak ciddi mi hakkını veriyoruz.
<laughs>
Zaten biz söylüyoruz sürekli. Oynamayı bilmiyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. Bir nevi P U B G çıkalı on yıl oldu. <laughs> Biz yeni başlıyoruz. Ee, ekip olarak söylemek istediğiniz bir şeyiniz var mı son dakikada? Numan ve Ömer'den.
Hayır.
Sen.
Çok iyi bir zafer oldu.
<laughs> Arkadaşlar böylelikle oyunumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz oyunların devamına gelmesini isterseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğinize iyi akşamlar. Hayırlı Ramazanlar. Bay bay.